Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra herkese merhaba. Evet arkadaşlar, e, biliyorsunuz ki on bir ayımızın sultanı Ramazan Şerif geldiği için Ramazan için hazırlık yapıyorum. E, bugün mantı bükeceğiz arkadaşlar, Kayseri mantısı. İlk önce kabıma iki yumurta alıyorum arkadaşlar. Yumurtalarımızı kırıyoruz. Üzerine bir su bardağı su koyuyorum. Ilık veya soğuk fark etmiyor ama ben biraz orta ılıklıkta koydum arkadaşlar. Üzerine iki tatlı kaşığı tuz atıyorum. Ve üzerine altı bardak unumu ekliyorum arkadaşlar. Bunu güzel bir şekilde yoğuruyorum. Yani tam özleşene kadar, e, çok güzel bir şekilde yoğurmanız gerekiyor. Yani ben tahmini kaç dakika yoğurdum bilmiyorum ama yani çok güzel bir şekilde, e, birbirine girene kadar yani yoğurdum. Sonra tezgahıma aldım. Tezgahımda yoğurdum arkadaşlar. Sonra bezeler haline getireceğim arkadaşlar. Bezeler haline getirdikten sonra buzdolabında, e, yirmi yirmi beş dakika dinlendireceğim arkadaşlar. Dinlenen, e, hamur daha güzel açılıyor ve daha güzel, e, oluyor. Bu şekilde bezeler haline getiriyorum. Ben dört beze çıkardım arkadaşlar. Yani ben kendime göre yaptım biraz. Yani siz ne kadar yapmak isterseniz, fazla yapmak isterseniz ölçülerini yani iki katı koyabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. Bezeler haline getirip üz-, aralarını unlayarak üzerine streç bir filmle kapatarak buzdolabına yirmi beş dakika dinlenmeye bırakıyorum arkadaşlar. Bu şekilde dinlendiriyoruz. İç harcımıza geçiyoruz. Ee, arkadaşlar ben kendi göz kararı kıyma koydum. Ama yani yarım kilo kıyma koyabilirsiniz. Üzerine baharatlar atıyorum. Baharatlarım nane, kimyon, karabiber, pul biber, tuz, reyhan arkadaşlar. Ve üzerine de bir adet soğan doğradım. İsterseniz robottan da ya da rendeden de geçirip o şekilde de koyabilirsiniz. Ama o şekilde koyduğunuzda suyunu mutlaka sıkın arkadaşlar. Evet, bu şekilde bezelerimizi açacağız. İlk önce bezemi yaslıyorum.
Küçük masam vardı. Daha rahat edebileceğim için o yüzden bu şekilde yaptım. Siz tezgahta veya e, masanızda da yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yer masasında yaptım arkadaşlar. Daha rahat oldu benim için. Açıyorum. İlk önce bir oklavamla şekil veriyorum. Ondan sonra oklavama sarıp bu şekilde açıyorum arkadaşlar. Hamurumu buzdolabında dinlendirdim ama yine de tabii ki de e, ev ortamı sıcak olduğu için un biraz istiyor. Arada un atıyorum. Unlayarak açıyorum. Sağdan sola doğru yatırarak açıyorum. İnceliğini kendi isteğinize göre ayarlayarak açıyoruz. Ben biraz ince sevdiğim için biraz ince açtım. Hamurunu bir tık kalın severseniz o şekilde de ayarlayabilip açabilirsiniz. Malzemelerimin ölçülerini tekrardan e, açıklama kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Evet, istediğimiz boyuta gelene kadar açtık. Altına un serptim. Oklavamı e, çevirerek o şekilde boyutuna göre kestim. Bir, bir buçuk parmak kalınlığında. Evet, bu şekilde kesiyorum arkadaşlar. Dilerseniz nasıl isterseniz o şekilde de kesebilirsiniz. Ben bu şekilde kestim.
Oklava da kullanmadan kesebilirsiniz. Şimdi kare olacak şekilde kesiyoruz. Harcımızı küçük küçük, yani ben dolu sevdiğim için biraz bu şekilde koyuyorum. Siz daha az severseniz daha az koyabilirsiniz. Ama sonuçta tabii ki de yani kıymalı Kayseri mantısı, yani içi dolu olması gerekiyor bence.
Yani yemesi iki dakikalık ama tabii ki de yapması da yani saatlerimizi alıyor. Evet arkadaşlar, iki kenarından birleştirip ortada birleştiriyorum sonradan. O şekilde büküyorum ben. Şu şekilde parmağımızla iki tarafını birleştiriyoruz. Sonra ortada birleştiriyorum. Bazen kapanmadığı zaman da çevirip diğer tarafını da bir de e, güzel bir şekilde bastırıyorum arkadaşlar. İlla ki hepsi de dilediğimiz gibi kapanmıyor maalesef. Evet, şimdi hepsini büküp gelelim. Evet arkadaşlar, ikinci bezemize geçtik. İkinci bezemizi de aynı şekilde açıyoruz. Aynı şekilde yuvarlak büyütüyoruz. Aynı inceliğe getiriyoruz. Altını tekrardan unladım. Yine aynı şekilde kesiyorum. Ben bu şekilde kesmeyi hızlı hızlı tercih ettim. Oklava biraz beni oyaladı. Şimdi içimi, iç harcımı dolduruyorum tekrardan.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde büktüm. Bunlar sadece iki bezesi arkadaşlar. Evet, bu şekilde büküyoruz. Altına un serptim tepsinin üzerine mantılarımı koydum yapışmasın diye. Bu şekilde saklama kabıma koyarak dondurucumda bu şekilde muhafaza ediyorum. İstediğim zaman istediğim miktarda içerisinden alıp pişiriyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Şimdiden yapmak isteyenlere kolay gelsin diyorum ve videomu burada sonlandırıyorum.